Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber bir kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Casper'ın bir monitörünü aldım. Size şimdi onu tanıtacağım arkadaşlar. Yani kurmayacağım. İşte özellikleri nelerdir? Herzi nedir? 2K mı? 4K mı? 1080p mi? Bunları arkadaşlar anlatacağım ben size. Tabi Casper Excalibur'un arkadaşlar 27 inç monitörünü aldım. 1 MS 144 Hz arkadaşlar. Bu 144 Hz daha yukarı çıkabiliyor. DisplayPort'tan eğer kullanırsanız, eğer kasanızda ekran kartı DisplayPort girişi varsa bunu daha çok kullanabiliyorsunuz, yükseltebiliyorsunuz tabii ki. Bu monitör arkadaşlar 27 inç QHD 2K yani öyle söyleyeyim size. Şimdi özellikleri çok olduğu için aklımda tutamadım. Size buradan işte anlatacağım biraz. Monitör gerçekten çok güzel arkadaşlar. Monitörü Teknosa'dan aldım arkadaşlar. Şimdi ben de benim odamda iki tane monitörüm, bir laptopum. Laptopum şu anda serviste RAM yükseltmesi ve M2 SSD taktırmak için gönderdim. Performansı artsın diye. Şimdi bu monitörün arkadaşlar bazı yerlerde fiyatları değişik. Bir yerde işte 2400, bir yerde 2279, kimi yerde 3000 lira. Ben de 2279 aldım arkadaşlar. Bugün aldım. Zaten eski videolarıma bakarsanız demiştim. Daha çok kutu açılacak. Daha bir sürü kutumuz var arkadaşlar. Yaklaşık olarak bir 10-15 tane daha kutu var. Onlar açılacak. Teker teker zamanımı oturup açıyorum. Şimdi neyse, fazla uzatmadan videomuzu. Zaten burada da bir tane kalmış. Bu da açılacak yarın bir gün. Arkadaşlar şimdi hiç uzatmadan isterseniz hemen kutumuzu bir açalım. Monitörümüz gerçekten çok ağır arkadaşlar. Yani <laughs> şuraya bakar mısınız? Yaklaşık herhalde 3-4 kilodan fazla. Neyse. Şimdi zaten burada bir koruma bandı var arkadaşlar. Önce koruma bandımızı açalım. Şöyle. Tamam. Şurada kutumuzu açalım şöyle. Bunları da öyle bir yapmışlar ki arkadaş. Tamam. Şimdi burada herhalde başka açılacak taraf yok. Tamam arkadaşlar. Kutumuzu açtık. <clears throat> Gayet korunaklı bir şekilde gelmiş. Güzel. Şimdi biz bunu <clears throat> nasıl çıkaracağız? Bir de o sorun. Şunu şöyle bir yere alalım. Evet. Şöyle bir yerden deneyelim arkadaşlar. Çıkarabildiğimiz kadar. Tek kişiyle gerçekten zor oluyor. Evet, geliyor. Aynen.
Evet arkadaşlar, kutumuzu çıkarmış bulunuyoruz. Şöyle kutumuzu alalım şöyle kenarıya. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere şöyle göstereyim size. Ayakları. Şu herhalde ayağı, evet aynen doğru. Şu ayak. Çelikten galiba. Ya dökme ya çelik arkadaşlar. Üstü plastik ama altı çelik olabilir. Şunu şöyle bir ayıralım. Başka bakalım. Kullanma kılavuzu arkadaşlar. Nasıl takacağınız, nasıl işte kullanacaksınız falan diye. Casper Excalibur E27 QHD G, yani oyuncu monitörü 240 Hz. Tabii 240 Hz'ü kullanmak için DisplayPort'u kullanmanız lazım arkadaşlar sizin de. Şimdi şurada bir tane güç kablomuz var. Görüyorsunuz. Şuradaki neymiş bakalım ucuna. Bu DisplayPort. Evet, DisplayPort kablomuz arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz. Pinleri değişik arkadaşlar. Dikkat ederseniz pin yuvaları var içinde. Onlar değişik. HDMI öyle ayırabilirsiniz. Şu da HDMI kablomuz mu? Aynen. Şu da HDMI kablomuz arkadaşlar. Güzel. Şu monitörün direği arkadaşlar. Şu yukarı asılacak. Şöyle monitör. Şöyle koyalım. Şimdi asıl bombaya geldik. Bu arada diğer monitörüm de bu arkadaşlar. Bu da Tekno PC'nin monitörü. Bu da gayet hoş bir monitör. HDMI giriş falan mevcut. Çok sade bir monitör arkadaşlar. Bunu da beğeniyorum ben. Şöyle göstereyim. Ekranı da çok güzel ayrıyeten. Yani tavsiye ederim alacak arkadaşlar. Ha, oyun yani 75 Hz olduğu için oyunlarda o kadar siz şey beklemeyin yani görüntü kalitesi ama günlük kullanım için gerçekten güzel. Bu arada ben zaten Windows 11 kullanıyorum uzun zamandır. Çok akıcı ve performans bir işletim sistemi olmuş gerçekten. Şu an Dicecon'u kurdum arkadaşlar. Şuradan şöyle zaten de hazır bu da böyleyken oyunumuz kursun bir yandan. Bu bilgisayarda arkadaşlar ayrıyeten benim 12 GB RAM, Direct 12 destekli anakart, DisplayPort 2 HDMI var benim ekran kartımda. 16 GB RAM var. 3.60 GHz i3 6. nesil işlemci var arkadaşlar. Neyse. Biz asıl şimdi işimize dönelim. Şöyle koyalım tripodumuzu. Tamam. Şimdi arkadaşlar çıkarmaya başlayalım. Şurada vidaları var. Şöyle ayıralım. Straforumuzu alalım arkadaşlar. Evet. İşte gözüküyor mu oradan? Gözüküyor. Evet. Asıl bomba burada. Oo, beklediğimden de büyükmüş. O kırdık straforda. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, geliyor. Böyle hemen tuttuğumuz gibi şöyle straforu alalım, yoksa elimizde kalacak. Tamam. Evet arkadaşlar, ekranımız burada. Vay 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 arkadaş. Benim monitörün yanında bu TV gibi durdu resmen. Şöyle yapalım. Poşetimizi de alalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz size zaten monitörü. <laughs> Gayet büyük bir monitör. Arkada RGB ışıkları mevcut. Değiştiriyor. Şuradan elimize almışken bari girişlerine çıkışına bakalım. Evet, DisplayPort, HDMI, USB girişi. USB girişi arkadaşlar buradan şey için kullanıyorsunuz. Yazılım güncelleme gibi şeyler için kullanıyorsunuz. Güç kaynağı. Şurada bir RGB'miz var arkadaşlar. Şurada iki tane RGB mevcut. İşte ışıkları yanıyor. Mavi, kırmızı, yeşil. Şurada Excalibur yazısı var. Benim monitörün yanında gerçekten TV gibi durdu. Bir karşılaştırayım bakayım. Şurada bir etiket var. Zaten orada gözüküyorsa tamam. Şu etiket üzerinde korumak için şöyle çekiyoruz. Açılıyor jelatini zaten. Evet, durayım bakayım. Vay vay vay. Bayağı da büyük. Şimdi genişlik olarak büyük. Ama boy hemen hemen aynı benim monitörle. Evet. Güzel. Şimdi bakacağız. Vidaları falan var arkadaşlar. Bir aslında ben sadece böyle gösterecektim. Hani montajını yapmayacaktım. Montajını sonra yapacaktım ama bakalım bir montajımıza. 4 tane vida yeri burada diyor. Ben şu asansör arkadaşlar göstereyim. Monitörün inip kalkmasını sağlayan asansör arkadaşlar. Şu asansör. Başka da burada gösterebileceğimiz <clears throat> tabii şu geri yatması lazım ya da şöyle bir şekilde. Neyse. Evet. Şu tabii. Tabii arkadaşlar. Aynen. Tahmin ettiğim gibi. 4 tane vida yeri var. 4 tane vidayı buraya atıyoruz. Bakın görüyorsunuz. 4 tane vida yeri var. Bunu buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Bakalım vidalarımız. Evet, orada. Sonra vidaları sabitliyorsunuz ve monitörü de arkasındaki 4 tane delik var. Şuradan göstereyim. Şöyle 4 tane. 1, 2, 3, 4. Arkasına takıyorsunuz. Ne oluyor bu sefer? Monitörü buraya bakıyor. Asansörde sindirdiğin zaman bu şekilde aşağı inip kalkıyor. Ama gerçekten de bu maşallah yani. Bu ne böyle ya? Tabi şurası esnemeli. Bakın. Esnemeli. Benim eskiden bir Asus monitörüm vardı. Gene oyuncu monitörüm. Ona çatır çutur sesler geliyordu. Bunda şöyle sesler şu an duymadım yani. <coughs> Pardon.
Neyse arkadaşlar, dediğim gibi şimdi bunu kurmak <laughs> uzun sürecek bayağı. Ben videomu şimdi burada bitiriyorum. Çünkü dediğim gibi daha açılacak çok kutular var. Monitör gerçekten güzel arkadaşlar, yani tavsiye ederim. Yani ben bu kadar güzel beklemiyordum. Hoşuma gitti. Çerçeveleyince yukarıda bir çıta yok fakat altta bir çıta mevcut. Şuradan zaten göstereyim. Şöyle bir çıta mevcut arkadaşlar. Güzel. Şahsen beğendim. Ama isterseniz şöyle yapalım bir saniye. Size bir test yapayım şöyle. Şimdi arkadaşlar bana display port mevcut. Ben display port'tan arkadaşlar büyük ihtimal 160 Hz'i alacağım diye düşünüyorum ama şimdi şöyle mi yapalım? Düşürmeyelim de aman. Şuradan bakalım RGB'lere falan nasıl acaba? Evet, kablomuzu taktık arkadaşlar. Monitörümüzü çevirelim. Bir RGB testi yapalım mı? Şuradan fişimizi de takalım arkadaşlar. Bir tane girişimize. Evet. Gayet güzel bir şekilde RGB'lerimiz yandı. Gözüküyor mu oradan? Şöyle yapalım en iyisi arkadaşlar. Vay. Evet, RGB'ler kendi kendine renk değiştiriyor. Bakalım burada. Peki RGB'ler nereden kapatıp açılıyor ya da RGB'ler nereden değişiyor ona bir bakalım arkadaşlar. Şurada şöyle olmuş olsa monitörün altı bu taraf. Bu taraf değil. Üste bakmış olsa RGB tuşlarını şu an bulamadım ama dokunmatik desem o da değil. Tabi şurada bir şeyler var ama yok, bu da değil. Şimdi şu monitör şöyle devirmiş olsak ya da kablo mu oynadım diyeceğim ama yok. Neyse. Tabi sizinle beraber açtığım için şu an tuşlar nerede, nedir, ne değildir gerçekten ben de bilmiyorum. Arkadaşlar. Ha, bir tane USB burada vardı, onu söylemiştik zaten değil mi? Doğru. Tamam. Yok yok, monitörümüz gerçekten güzel. Ben çok beğendim.
Neyse, ben burada videomu arkadaşlar kapatıyorum. Kurulumdan sonra zaten bakacağız gene durumuna. Bayağı da şey yani. Sanki dersiniz TV almışsınız. Şuna bakın. Burada malzemeler var zaten. Kullanma kılavuzundan ben 2 dakikada kurarım ben bunu zaten. Artık bu monitörümüzü de bu tarafa alırız. Şuraya koyacağım. Ayrıyeten ses sistemimiz yolda. Ses sistemimiz gelecek arkadaşlar. TV'miz var gene Samsung. Bu da 4K. Kumandamız nerede? Kumandamız da burada. Bu da gücü şeyden alıyor zaten. Benim Xiaomi'nin TV Android TV Box'ı var. Android TV Box S arkadaşlar, oradan alıyor. Bu da çok hoş. Bu buraya gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi bu da buraya gelecek. Ben HDMI ile şu monitörü bağlayacağım ekran kartıma. DisplayPort ile de bu monitörü bağlayacağım. O zaman çok güzel HDR olmuş olacak. Bunda FreeScreen özelliği de var. Ayrıca Nvidia ve AMD'nin ortak çalıştığı. Yani şuradan size göstereyim zaten elimdeyken tripod. Yani bir sürü şey var işte böyle. Özellikleri var mesela burada FreeScreen, bakın G-Screen 2K, bunları açıyorsunuz. Oyunlarda arkadaşlar yırtılmaları, oyunlardaki böyle kare hızını falan minimuma düşürüyor. HDR yani sen onları bir senkronize ediyor. Onunla o şekilde daha güzel bir oyun oynamış oluyorsunuz. Neyse arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.